Diyelim ki yanınızda bir şarkıcı var. Re minör basıyorsunuz. Şarkı, ritim gidiyor tabii. La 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 la. Do majöre geçiyoruz burada. Komalı şarkının ne olduğunu kırk beşinci derste arkadaşlar detaylı bir şekilde inceledik. Oraya gidip oradan bakabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, yetmiş dokuzuncu org dersimizde hoş gördük. Bu dersimizde Mavi Mavi Masmavi şarkısını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu şarkı komalı şarkıdır. Komalı şarkının ne olduğunu kırk beşinci derste arkadaşlar detaylı bir şekilde inceledik. Oraya gidip oradan bakabilirsiniz. La karardan inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce piyano sesinden melodisini, sonra akorlarını, sonra şarkıyı sesle ritimle birlikte baştan sona bir defa çalacağız. Şimdi önce melodisinden başlayalım arkadaşlar. La karardan çalıyoruz. Si tuşuna koma vereceğiz. kırk beşinci dersten inceleyin. Orada detaylı bir şekilde bunun ne olduğunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Si tuşuna koma veriyoruz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sonra bak. Bakın arkadaşlar, bir de gösteriyorum. Şimdi burayı bir de gösteriyorum arkadaşlar. Sonra ikinci partiye gidiyor arkadaşlar.
Sonra bir de gidiyor arkadaşlar. Burayı ben böyle çalıyorum arkadaşlar. Birinci partiyada düz çalıyorum. Bu birinci partiye gittim mi? Şimdi ikinci partiye. Bakın. Böyle, normalde böyle değil mi? Mesela. Birincide böyle gidiyoruz, ikincide. Bak böyle. Sonra geliyor şarkı başlıyor. Sonra bir daha baştan sona çalıyorum arkadaşlar melodisini, sonra akorlarına geçelim.
Şimdi akorlarına geçelim arkadaşlar. La minör. Sonra La minörde kalıyor. Sonra arkadaşlar burada re minöre geçiyoruz. Bakın arkadaşlar do minör kendisi geldi. Do minör görüyor musunuz? Do minöre geçiyoruz. Do minör de burada var arkadaşlar. Do minörde hangiler? Do majör arkadaşlar. Do majörde hangiler geliyor? Do, mi, soldu değil mi? Bakın. Do majörün kendisi geliyor. Sadece soldan geliyor. Sol buraya getirdiğimizde bu oluyor do majör değil mi? Do majör basıyoruz. La'ya geldik, düştük. Yani la minöre. Sonra burada burada re minör. La minör. Re minör. Burada arkadaşlar şarkı söylüyor mesela, şarkıcı var değil mi? Mesela la ra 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 ra. Burada böyle bir geçit var. Bak diyelim ki yanınızda bir şarkıcı var. Re minör basıyorsunuz. Şarkı, ritim gidiyor tabii. La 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 la. Do majöre geçiyoruz burada. Bakın.
Do majör. Böyle geçit yapacaksınız. Tekrara geliyor çünkü buraya. Lay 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 la la. Re minörü. Sonra e, la minör. Da la lay lay. Re'ye geldi re minör. Mavi mavi masmavi. Burada böyle bir şey yapıyoruz. Mavi mavi masmavi. Do, do majöre geçtik. Gözleri boncuk mavi. Burada sola geçiyoruz arkadaşlar. Sol majör. Ya da sol minör. Sol majör. Da la lay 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 lay. La'ya basıyoruz. Da la lay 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 lam. Re'ye geldi. Re minöre bastım arkadaşlar. Do. Si bemol. La. Şimdi arkadaşlar bir daha bu şarkıyı ritimle isterseniz çalalım. Bakalım nasıl olacak.